Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi yeni video yükledim, onu izliyorsunuz. Ee, ben şöyle bu dolabı buraya aldık. Çalışma masasını oraya aldık her ihtimale karşı eşimin. Ee, çünkü Kaan'la ben rahatsızız. Ee, bilmiyorum üşütme mi ya da virüs mü kaptık. Bakalım sonucunu bekliyoruz, göreceğiz sizlerle. Ee, inşallah hayırlısı çıkar. Ee, daha bakıyoruz, çıkmamış hiçbir şey nabızdan ne devletten. Ee, şimdi ben e, her ihtimale karşı maskemi falan da taktım. Tabii ki biraz geç kaldım. E, şimdi yatağımdan tutun her yeri makinayla bir güzel süpüreceğim. E, dip köşe temizlik yapacağım. Her yeri çamaşır suyuyla e, yıkayacağım. Balkonuma falan varana kadar. E, daha sonrası mutfak dolaplarımı yerleştirdim. Çok şükür bitti. Çok az bir bulaşık kaldı. Yani böyle anlayacağınız. Şimdi hemen yatak odasından başlayalım. Çocukların nevresimlerini, her şeyini değiştireceğim. Temiz takacağım. Ee, bir altmış yetmiş derecede yıkayacağım her ihtimale karşı. Ne? Poşeti ne yapacağım? Tamam. Kaan, o üstünü çıkar anneciğim.
Onu benim kaybetmedim.
Pislenmiş o. Tamam. İyi misin?
Anne koku giyeceğim.
Kısa kollu giyersen hasta olursun iyice. Şimdi temizlik yapalım sizlerle.
Giyeceğim.
Ben buradayım. Ben buradayım. Yani maskeli <laughs> halimi gerçi görüyordunuz ama e, yani böyle canlar, hemen temizleyelim sizlerle. Evleri silip süpürelim. Mis gibi yapalım. Haydi bismillah. Ben şöyle kargo bekliyordum. E, kargo geldi. Büyük ihtimal e, takipçimin, evet, yine böyle iki üç tane gelecek. E, sağ olsun. Daha önce çocuklara e, kitap falan göndermişti. Evde sıkılıp çalış, e, sıkılmamaları açısından. Şöyle açıyorum sizlerle. E, biliyorsunuz ki e, test yaptırdım hani. Özlem dedi bağışıklığının güçlenmesi için çocukların senin dedi. Biliyorum dedi. Ay konuşamıyorum, kusura bakmayın. E, balık yağı büyük ihtimal.
Anne bizim mi?
Hayır anneciğim gelme.
Öyle.
E, balık yağı şurubu. Bir de kapsül falan, vitamin birkaç şey aldı. Hem çocuklar hem bana hem eşime. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, şimdi siz çıkamaz, şey yapamazsınız dedi. E, şöyle omega üç, e, bu kimin bilmiyorum. E, sorarım yine. E, ya eşimle kendime mi? E, ya da çocuklara mı? Şöyle Möller.
Anne nana.
E, böyle balık yağı.
Anne nana getirdiler. Abiden öyle duydum. Öşmen şey iş.
E, yine gelecek hani iki üç tane daha. E, öyle dedi. Buradan kendisine teşekkür ediyorum.
E, kendisi de kullanıyor, şey yapıyormuş, yazdı sağ olsun. Bu benim için mi çocuklar için mi bilmiyorum. Yine paylaşırım. Ay ne konuşacağımı da bilmiyorum. Sürekli tekrarlıyorum. Kusuruma bakmayın. Böyle konuştukça, şey yaptıkça e, darlanıyorum. Nefessiz kalıyorum. Ben süpürmeye devam edeyim. Şöyle balık yağı şurubu galiba. E, oma güç.
Evet, balık çarptı.
Tutti frutti aromalı diyor. Herhalde bu benim için olan. Şimdi bunu e, bir güzel sileyim. Ellerimi yıkayayım. E, temizliğe devam. Arkadaşlar <laughs> cam bardak düştü. Tabii buz gibi. Bakın kırılış şekline nasıl. Şimdi cam oldu burası. Temizle Özlem, temizle.
Yani inekli bardağı mı düşürdün?
Kaan çık. Evet.
Onun şimdi çıkardı.
Şimdi ben şunu şey yapayım, kaldırayım.
Neden düşürdün? Halı ıslandı.
Su yoktu anneciğim. Şu arayı süpürdüm. Şimdi çocukların çarşaflarını da değiştirdim. Ee, şu çarşafı taktım. Burası tamam. Şimdi bir tozlarını alacağım. Yerlere sileceğim. Ee, şunları şöyle koydum. Şuraya çarşaf takılacak. Ee, bir şurası kaldı şimdi. Toprak, buraya ne döktün annem? Ne oldu? İyi misin? Şimdi burayı süpüreceğim canlar. Tuvalet banyoyu yıkayacağım bir çamaşır suyuyla. Burası da tamam. Burası da böyle.
Evleri süpürdük eşimle. Tuvalet, banyoyu çamaşır suyuyla yıkadım. Şimdi hemen şuraya şöyle salata yaptım ama yeşillik falan yok. Bayağı alınacak malzeme varmış eksik evde. Sonra şöyle yapmış olduğum turşudan koyacağım.
Alman çalı.
Ee, daha sonrasında şu turşudan koyacağım.
Çalıp.
Ee, şuraya arpa şehriye çorbası koydum. Şimdi bol biberli, karabiberli, limonlu içeriz. Şurada barbunya var. Onu da ısıtayım. Yana pilav falan yapmadım çünkü pirinç yok. Hı. O olsun. Ee, burada annemin kendi bahçesinden toplamış olduğu vişne ve kızılcık var. Çocuklara C vitamini olsun diye. Kaynatıyorum. Şoklama yapacağım sonra. Şu kaşığı niye öyle koydun? Şöyle sebzeli erişte yapıyorum çocuklara. Renginin güzelliğine bakın. Şimdi hafif de yağ koydum. Biliyorsunuz ki bahçeden sofraya. Arkadaşlar ben açıklamasını yaptım ama bazı insanlar anlamak istemiyor. Geçen gün yaptığım başka sayfaydı. Bu yaptığım reklamını başka sayfa. Zaten paketlemenin ürünlerinden falan anlarsınız. Ve iki linke de tıklayınca kanalların içeriğini görünce anlayacaksınız. Bu arada zor konuşuyorum. Ee, bu farklı. Size yalan konuşacak halim yok. Ee, şimdi bu kaynadı. Altını kıstım. Kompostum da hazır. Şimdi bir bardak soğuk su koyup şoklamasını yapacağım. Barbunyamı da ısıttım. Tamamdır. Şuraya bir, bir turşusundan koydum. Salata yaptım. Turşu, yoğurt ve bize afiyet olsun. Canlar şöyle karşınıza geldim. Ee, herkes evin içinde maskeli. Ee, soruyorsunuz, merak ediyorsunuz. Dün yemek yedikten sonra çekmemişim açıkçası cuma günü. Ee, biraz temizlik yapmıştım. Sonucu bekliyordum. Sonuç çıkmadı. Ee, bu sabah bir kalktım. Telefonumda mesaj, izolasyon falan vesaire vesaire yazıyordu. Sonra bir e, mesajın üstüne baktım. E, ve sonuç arkadaşlar pozitif ne yazık ki. Hemen şuraya ekleyeceğim. Oradan e, bakabilirsiniz sonuçlarıma. E, Yani ben de beklemiyordum açıkçası. Ee, size nasıl desem, ya ölümden e, ya da bir hastalıktan öyle bir korkum yok. Bazı şeylerden korkmuyorum ama başa gelmeyince anlamıyoruz ne yazık ki. Ben diyordum ölüm her yerde gelir. E, virüsten kaçarken Allah göstermesin diyorum eşime. Mesela eşim de çok hani önlemini al Özlem, şöyle böyle yap. Aşırı şekilde korkan bir insan. E, ben açıkçası o kadar e, virüsü önemsemiyordum. Yine maskemi takıyordum, şey yapıyordum hani arkadaş çevresine gittiğimde bazen maskemi e, mesela takıyorum. Bazıları diyordu niye takıyorsun, daralmıyor musun, çıkart vesaire vesaire. E, her insan hani gidiyor, bazıları gitmiyor, çıkmıyor. E, ben yeri geliyor konuşma terapisti, yeri geliyor okul, bazen arkadaşım. Arkadaş da öyle hani e, keyiften e, gitmedim. E, arada sporda falan uğradım. Arada şey yaptım. Yani bayağıdır bir şey olmamıştı. Ama demek ki e, tam virüs kapma zamanıymış. Aldım. Ben de Covid on dokuz oldum arkadaşlar. Eşimle de e, şeyler başladı. E, Covid on dokuz belirtileri. Ali'de de, Kaan'da da. E, şimdi geldiler. E, şöyle elimle kapatacağım. İlacım burada arkadaşlar. E, burada nasıl içeceğim? Hepsi yazıyor. İlacı göstermek ne kadar doğru olur, ne kadar yanlış olur bilmiyorum. Onun için fazla şey göstermeyeceğim. İlk alışta tam beş dakika arayla sekiz adet alacağım arkadaşlar. beş dakika yani. Bugün tam sekiz adet alacağım. beş dakika arayla bir tane. beş dakika arayla bir tane sekize tamamlayacağım. Yarın dokuzda mı kalktım diyelim sabah. Aynı şekilde yine sekiz tane alacağım. E, ilaç yan etki izolasyon muydu? Şey falan görmeyi e, yapabiliyormuş. Eğer ki çok nefes kalsam bir şey olursam yan etki yaparsa ilaç. E, işte o zaman arkadaşlar hemen acil arayacağız. Ambulansı e, direkt hastaneye götürürlermiş. Öyle dedi yanlış anlamadıysam. E, ikinci alışta da yine beş dakika ile sekiz. Üçüncü günde üç tane beş dakika arayla. E, dördüncü üç tane beş aynı yazmış. Altıncı günde öyle. Yedinci günde, sekizinci günde üç tane kırk dakika arayla sekiz tane mi? üç tane onuncu günde galiba. Tam kırk adet var ama nasıl olduğunu bilmiyorum ben de açıkçası. Ee, yani böyle ben açıkçası korkmuyordum ve e, sadece e, bir görünce şok yaşadım. Eşime dedim böyle böyle bak pozitif. İşte o da birkaç şey falan söyledi. Güzel şeylerimiz vardı. Takipçilerimiz gerçekleştirecekti. Ee, onlar gönderimini sağladı arkadaşlar. Bizde de almak düşüyordu. Ee, üç kız kardeşler Almanya'dan, bir kişi daha var Almanya'dan. İkisi e, çok e, istediğim bir şeydi açıkçası. Daha sonra ne oluyor? Yani çok güzel. E, onlar gerçekleştirmek istedi. İçinde kalmasın o zaman. Şey yapma, yaşın genç. E, ölümlü dünya falan dediler. Allah razı olsun. Sağ olsunlar, düşündüler. E, işte inşallah virüs bittikten sonra arkadaşlar tedbirli bir şekilde. E, daha sonrasında eşim dedi bak dedi işte e, şeylerini göremeyece, göremeden gidecek misin vesaire vesaire bir şeyler söyledi. Dedim ne diyorsun ya, dalga mı geçiyorsun vesaire. Yok dedi, belki de ne malum hani yaşayıp yaşamayacağımız dedi. Belki ben hani ya ondan sonra gözleri falan doldu. Eşim de e, e, kendini zor tutuyor ağlamamak için. Eşim de aşırı sulu gözlü. Yani gerçekten hani insan başına e, gelmeden anlamıyormuş ya. Bazen siz tepki gösteriyordunuz. Ben de size tepki gösterip kızıyordum. E, hata yapıyormuşum. Herhalde bilmiyorum. Mesela diyorum ya, bazı YouTuber'lar çekiyor atıyor. Acaba gerçekten hani virüs mü değil mi? Hastaneye gitmemiş. Niye çekmemiş? Böyle saçma sapan şeylere e, kapılıyordum açıkçası. Kesin değildir. E, vesaire <laughs> vesaire. Ama başıma geldikten sonra inanın anladım. E, test sonucunu da şuraya dediğim gibi koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Allah kimsenin başına vermesin. E, gerçekten nefes almaydı, yürümeydi, iş yapmaydı insanı zorluyor. E, bayağı bir kötü. E, bana dedi sen yine hafif atlatıyorsun, iyi seninki dedi bana. Bazılarınki kim ateşli, kimisinki çok daraltılı nefesle falan geçirenler varmış. E, ilacı verirken dedi yok yok dedi, iyisin dedi, iyi gördüm seni dedi kadın. E, sen e, mücadele edip iyi olacaksın falan vesaire. Biraz o da moral verdi. Telefonlarım hiç susmadı. Aha düşürdü çocuklar. E, telefonlarım hiç susmadı arkadaşlar. Akrabalar olsun, eşler, dostlar olsun, çoğu akrabam da bilmiyor.
Buraya bir şey.
Makineyi ellemeyin lütfen. Tamam annem.
Biraz Onu kitap alacağım.
Hı.
Anne şu anda ben makinenin süpürüyorum.
Bak telefon kayıyor. Yani böyle testim pozitif arkadaşlar. Birazdan ilacıma başlayacağım. Ee, ilk alışta sekiz adet beş dakika arayla. Valla bilmiyorum. İnşallah dokunmaz. İnşallah yan etki yapmaz. Diyorum eşime he he sekiz adet nedir ya? Ağır mı? Ee, ne kadar şey e, dozu herhalde yüksek.
Kalktım ben de oturayım diye.
İlk doz bayağı yüksek oluyormuş. E, hayırlısı olsun. Bu arada e, Kaan'la eşime de test yapıldı. E, Kaan bayağıdır ateşte olduğu için benle ilk günden beri herhalde okuldan olsa gerek kaptık biz arkadaşlar. Anneciğim yanaşma bana, diğer odaya gidin hadi babanızın yanına. E, eşimle Kaan'a da test e, yapıldı. Onun iki yarın çıkacakmış. E, sürekli zaten iletişim halinde olacağız. İlgilenecekler. E, arayıp bilgi falan alacaklar. Bilgi verecekler bana. E, daha sonra e, şimdi çocuklar gözlem altında arkadaşlar. E, herhangi bir duruma göre onlara da e, çocuk doktoruna gidip çocuk acile Gerekeni yapacaklar. Şimdi ben ilacıma başlıyorum. Ee, buradan herkese teşekkür ederim. Ee, zor zor günümde yanımda olan, destek olan, arayıp soran, daha sonra mesaj atan, Instagram hesabım hiç susmadı. Her gün sordunuz, hiç yani yılmadan, şey yapmadan. Hepinizden Allah razı olsun. Yeri geldi ben sizlere e, tepki gösterdim. E, tek ben gezmiyorum arkadaşlar. Çevremizdeki çoğu insan geziyor. E, bazı konularda haklısınız bilinçsiz bir şekilde. Diyorum ya, korkmuyordum. Yine korkmuyorum. Tek korkum bir şey olursa çocuklarıma e, kim bakar korkusu, sadece o. E, şimdi eşim bana diyor ki sen bu ilaçları da içmezsin kesin vesaire. Çünkü ilaç içmeyi seven insan değilim. E, bir iki tane içiyordum ama bu sefer iş ciddiyete bindi. İçmek durumundayım. E, çünkü iştahsızlık var, e, zayıflama var. E, böyle aç kaldığımı direncim falan düşüyor. Bol bol C vitamini tüket dedi. E, limonuydu, şeyiydi. E, bol su iç dedi özellikle. İnşallah Kaan'la eşimin de temiz çıkar diyeceğim ama ne yazık ki temiz değildi. Bu arada her gün e, dakika başı kaynanam arıyor. Bakalım şimdi açayım arkadaşlar. E, ben birazdan canlar. Şimdi e, kayınvalidem annemle konuştuk. Bayağı bir uzun konuştuk. E, arkasından babam aradı. Birazdan da babama döneceğim. Dediğim gibi e, size de bazen tepki gösterdim, kızdım haklı olduğunuz yerde. Kusuruma bakmayın, özür dilerim. Ee, insan başına gelmeden hiçbir şey anlamıyor. Şu an bile yani e, öyle çok ağır geçirmediğim için arada bir tıkanıp nefessiz kalıyorum. E, bol bol limondu, şuydu buydu ama böyle bir sersem baş dönmesi şey yapıyor bana açıkçası. E, şimdi ilacımı içeceğim. E, beş dakika arayla. İnşallah e, yan etki falan bir şey yapmaz bana. Yarın eşimin de Kaan'ın da sonuçları çıkacak. Aynı evin içindeyiz. Büyük ihtimal geçti. Çünkü onlarda da biraz şey var. E, gözlem altındayız. Hayırlısı olsun her şeyin. Rabbim düşmanımın başına bile vermesin. Ya şu an için hani ağır atlatmadığım için mi ya da şey mi, bana mı öyle geliyor? Daha işin ciddiyetin farkını varmadım mı bilmiyorum. Yani böyle canlar. Ben artık sonlandım. Bu arada arkadaşlar dedim böyle böyle Elif dedim. Ondan sonra sen de git şey yap. Yo dedi, ben iyiyim şu anlık için hiçbir şey yok dedi. Bir grip ilacı almıştım dedi. Büyük ihtimal ya Zekiye'den şey o üşütmüştü ondan geçti dedi. Ya da yağmurda ıslanmıştık ondan olabilir dedi. Ya da onda da olabilir. Bilmiyorum işte. Aradım, açmadı şimdi iki sefer. Dedim ihmal etme, şey yapma dedi. İyiyim dedi. Hani öyle bir sıkıntım şeyim yok dedi. O gün kötü olmuştum dedi. Büyük ihtimal ya yağmurda ıslandığında al. Ee, benim yanımda birkaç daha arkadaş vardı. Onlara da sordum o gün görüştüklerimi. Dedi bende bir şey yok çok şükür. Diğeri de mesela yan komşum da mesela şeyde. Onlarda bir şey yok. Diyorum hani Elif'e bulaşmış olsa diğerlerine de bulaşmış olur. Ya da Belki bulaştı, etki göstermiyor. Belki onlardan bana bulaştı. Ee, Sema arkadaş dedi ben de çok kötüyüm, işte test verdim falan vesaire vesaire. Bilmiyorum ya okuldan aldık. Kaan'la ikimiz şey olduk bir anda. Büyük ihtimal okuldan aldık arkadaşlar. Yani neyin nereden geleceği belli olmuyor. Bu arada hepinize teşekkür ederim. Arayıp soran, mesaj atan hepinizden Allah razı olsun. Ee, yani böyle canlar, inşallah e, bundan sonra önlemimizi elden e, bırakmamak gerekiyor. Ee, yine iyileştim. Biz insanoğlu bazen her şeyden ders almıyoruz. Ee, onlardan bir tanesi de benim arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Ee, inşallah e, ben de bir ders çıkartırım, ders alırım. Ee, şöyle düşündük, şey yaptıkça tek dersim bana çocuklarıma kim bakar o oluyor arkadaşlar. Rabbim kimseye anası babası bırakmasın. Dermansız hastalık vermesin. Ben artık sonlandırayım. Ee, bugünlük benden bu kadar, yani bizden. Umarım keyif alarak izlediğiniz vlog olmuştur. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.